Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Rüstem abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Abi seninle 3. Toyota'nla ikinci videomuzla birlikteyiz şu an. Bu araba 2023 model. 1.8 litrelik hibrit versiyonu Toyota'nın CHR'ı. CHR'ın 1.8 122 beygir olan versiyonu bu versiyon. Sonradan 140'lar gelmeye başladı. Ama bu 122 beygirlik 1.8 hibrit versiyonu. Sen 2023 yılında bu arabayı sıfır aldığında biz bir video yapmıştık. Hatta Kolaçan TV Mevlüt abi, sen ben üçümüz yapmıştık.
Evet.
İhtiyar da katılmıştı videomuza.
Ben arkada sizi çekiyordum falan.
<laughs> Aynen abi.
<laughs>
İlk hibrit otomobilin ve şimdiye kadar full servis bakımlı kullandığım bir otomobil. O zaman abi başlayayım sana soruları sormaya. Şimdi bu arabayı aldın. 2 litrelik bir Accord'dan sonra bu arabayı aldın.
Hı hı.
Performans olarak işte 107.000 kilometrede, biz de zaten bu videoda bu 107.000 kilometrede neler yaşadın, bakıma ne kadar para verdin, hibrit sistemden bir arıza yaşadın mı yaşamadın mı bunu soracağız sana. İlk sorumu soruyorum abi.
Elbette.
Bu 1.8 motorla birlikte, elektrik desteğiyle birlikte böyle bir performansla özellikle uzun yolda, şehir içinde ciddi bir problemi yok zaten, güzel gidiyor.
Tabii ki.
Böyle ciddi bir eksiklik hissettin mi? Yani bunu bir satayım ya, kurtulayım gibi bir hissiyatın oldu mu bu arabada?
Buna iki yönlü cevap vereyim. Şehir içi ve şehir dışı olmak üzere. CVT şanzımanın aktarma organları gerçekten çok iyi. Yani bastığın zaman direkt aldığı için şehir içi dur kalk trafiklerde bana hiçbir problem çıkarmadı.
Akıcı. Evet.
Uzun yolda da hız limitörü var. Yani 180'e sabitliyor arabayı. Öyle olunca
Maksimum 180 gidebiliyorsun.
aynen maksimum 180 gidebiliyoruz. Zaten burada ihtiyaç olmadı. Ama ben arabayı uçurayım, kaçırayım derdinde olan bir insan değilim. İş için kullanıyorum zaten şehir dışı yollarda. Hal böyle olunca benim için bir problem teşkil etmedi.
Hızlı gitmiyor ama ben bunu biliyorum. O yüzden problem yok diyorsun yani kısaca.
Aynen öyle.
Tamam. Peki abi bu süreçte bu arabayı komple serviste bakım yaptırdın değil mi?
Tabii.
15.000 kilometrede bir bakım yaptırdın.
Evet.
Tamam. 15.000 kilometrede bir yapmış olduğun bu bakımlar esnasında bu otomobilin kendisinde veya işte kullandığın süre boyunca işte ne bileyim çalışmadığı oldu mu? Hibrit sistemde bir arıza verdiği oldu mu? İşte şöyle bir problem var diye bir uyarı verdiği ve bunun için servise gittiğin oldu mu bu otomobilin?
Bu otomobilde yaşadığım 107 bin kilometrelik tecrübede tek bir sıkıntım oldu. O da direksiyondan bir ses geliyordu. Meğer şu kolonlarda herhalde bir yağlanma problemi olmuş olsa gerek ki yağladılar ve geçti. Bu kadar.
Direksiyon kolonunu yağladılar, servise götürdün. Bunun için ücret aldılar mı abi?
Aynen bu kadar. Hayır. Garanti dahilinde şu anda garanti devam ediyor zaten.
Garanti dahilinde. Garanti kaç yıl abi bu arabada?
Şöyle servis bakımlı olması koşuluyla 10 yıl 160 bin kilometre garantisi var. Öyle.
Anladım. Sen bunun 107 binini zaten şimdiden doldurmuş oldun.
Tabii aynen.
Peki bu süre içerisinde şu an bu arabada hiçbir problem yaşamadın ama tabii burada şöyle bir şey var. Senin araban yıllanmadı.
Bir otomobilde problem evet kilometreyle alakalı ama onundan ziyade işte kullanımla, yıllanmayla, soğuk görecek, sıcak görecek, metal bir yorgunlaşacak, oradaki işte kayışlar esneyecek, bırakacak, esneyecek, bırakacak.
Metal yorgunluğunu.
Bundan sonra daha çok problem yaşanacak. Aslında bir otomobili alıp kısa dönemde uzun kilometre yapanların çok yaşadığı bir problem yok zaten. Yani bu bir Alman markası içinde, bir Kore markası içinde, bir Japon markası içinde geçerli ama bizim bu kısacık sürede bulduğumuz yakınımızda, eşimizde, dostumuzda senin araban olduğu için bu arabanın videosunu yapıyoruz ama bunu yaparken de tabii bu bilgileri vermemiz lazım.
Evet.
Yani ben bu problemlerin daha yıllık kullanılsa birkaç tane belki problem çıkabileceğini düşünüyorum. Ve bunu da söylüyorum.
Evet.
Bence söylediğim sürece çok ciddi bir problem yok. O yüzden problemsiz bir şekilde ilerliyoruz. Peki abi bu arabanın 2023 yılında aldığında ilk kontrol bakımını demiyorum. 15.000 kilometre bakımı muhtemelen 23'te yaptırdın onu.
Evet.
Onun fiyatı ne kadar tutmuştu?
Bakalım kontrol ettiğimizde tüm bakım evraklarını zaten yanımıza almıştık.
Elindeki bakım evraklarında.
3200 TL tutmuştu.
3200 TL kaçıncı ay abi o?
Evet. 2023'ün 4. ayı.
4. ayında. Peki son yaptığın 107.000'den önce 105.000 kilometre bakımında ne kadar ödedin abi?
Tabii. En son 18.000 TL ödedim.
18.000 TL ödedin. 90.000 bakımında ne ödedin?
Onda da 18.000 lira ödedim çünkü şey.
90. Ha, hem 90.000'de hem 105.000'de 18.000 ödedin.
Hayır, 90 binde ağır bakımı yapıldı aracın.
Tamam. Ağır bakım diye oraya girmişler mesela.
Aynen.
Şey demişler. 90.000 bakımı demişler ama çok bir detay yazmamışlar.
Aynen. 90 bin bakımı bunlarda ağır bakım oluyor.
Hı hı.
Şanzıman yağı değişiyor.
Tamam, o 3000 küsürle şanzıman yağı yüksek ihtimalle o zaman.
Aynen. O 18 bin lira tuttu. 105 binde olan bakım ise 8 bin lira tutmuştu.
8.000 lira tuttu. Onu zaten yakın zamanda yaptın.
Evet, yakın zamanda.
8.000 makulmüş abi bu arada. Yani normal şartlarda bugün mesela benim Egea'nın bakımı 11.000 lira. Normal rutin bakımı serviste.
Oo.
8.000 liraya çok çok makul bakım yaptırmışsın. Gerçekten bu konuda Toyota'yı tebrik etmek lazım. Yani ben Toyota sahibiyken bakımlar çok pahalıydı. Bana denk geliyor herhalde bu işler. Ama şu anki fiyatlarda işte 18 bin neyse o fena fiyat değil ama şanzıman yağını dahil etmişler. Rutin bakımların şu an için bugünkü konjonktürde 2025 yılında bu bantlarda olması gerçekten güzel. Peki bu otomobille geçirmiş olduğum 107.000 kilometrede bu arabanın en sevdiğin ve en sevmediğin birer yanını alayım senden.
En sevdiğim özelliği şehir içindeki konfor ve sessizliği. Çünkü elektrik motoru kullanıyor.
Hı hı. Evet.
En sevmediğim yakıtı tabii ki.
Muhtemelen bir de yakıt herhalde.
<laughs>
<laughs> Evet abi.
En sevmediğim yanı da arka yaşam alanı.
Dar.
Bu benlik bir durum değil ama binenlerin sıkıntı yaşadığı bir şey.
Aslında dar değil, klostrofobik çünkü omuz mesafeleri yukarıda.
Evet, aynen.
Bundan dolayı camlar da dar olduğu için çok böyle karanlık, içe gömük oturuyorsun.
İç içe gömülüyoruz.
Karanlık hissediyorsun. En sevmediğinde arka tarafın klostrofobik.
Evet.
Onu zaten videolarda da söylüyorum. Başka bir şey yok mu ya? Niye bu bazı Japon otomobillerinde ben soruyorum soruyorum sorduklarıma o kadar ulaşamıyorum?
Ya tamam, dürüst olalım öyleyse.
Ha ya evet. Evet abi. Ha. Gel abi şöyle gel ya.
Şimdi bu araba gerçekten çok konforlu, az yakan, aile kullanımına ve işte uzun yol kullanımına uygun bence. Güzel bir araç. Herhangi bir sıkıntısı yok. Toyota güvencesi vesaire vesaire. Ama benim önceki arabam Accord'tu. Yani ben işte bir Honda kullanıcısı, bir BMW kullanıcısı gibi yere yatarak ve direksiyon önümde go-kart kullanır gibi gazlaya gazlaya gidip o 2000 motor atmosferin sesini,
Hı hı. Çok gitmese bile o efekti seviyorum diyorsun.
aynen, aynen. Ne bileyim o vites değiştirdiğim zaman o pat pat vuruşunu özledim. Bu CVT aynen.
Tork konvertörlü şanzımanın.
Bu CVT şanzıman böyle değil. Evet, araba çok güzel, çok konforlu. Ama o biz arabacı adamız ya.
Hı hı.
Bu olmuyor abi.
Bu böyle biraz makine gibi mi geliyor abi?
Aynen oyuncak gibi bu.
Oyuncak gibi geliyor.
<laughs>
Tamam, az yakıt tüketiyor falan ama keyif unsurları içerisinde yok.
Evet, aynen.
Zaten Toyota'nın da birazcık yapısı o. Hani özel otomobilleri dışında Toyota genel olarak öyledir zaten.
Evet.
Yani CVT şanzımanlı çok keyif vermeyen, keyif vermeyen derken zevk tarafında keyif vermeyen, yoksa binerken keyifli, konforlu biniyorsun.
Hı hı.
Daha çok aile için üretilmiş olduğunu hissettiren bir otomobil.
Kesinlikle öyle.
Ama şu da gerçekten takdir edilesi. Bugün ben de hibrit otomobiller, elektrikli otomobillerle ilgili içerikler üretiyorum. Aslında bu içeriği de o yüzden yapıyorum.
Hı hı.
Şu an seni o yüzden davet ettim Taburya abi. Geldiğin için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Rüstem abi 50 dakika yol geldi <laughs> video çekeceğiz diye. Ama şöyle, şimdi bunu yapmak istememin sebebi şu. Bugün sen de yeni bir otomobil bakıyorsun ve şunu söyledin. Dedin ki ya kafam çok karıştı. İşte bir Alman otomobil firmasının Skoda'nın bir Süper B'sine bakıyorsun. Süper B diyorum mesela.
Evet.
Diyorlar ki İngilizcesini oku. Süper diyorum. Öyle değil, Superb diyeceksin diyorlar.
Yok abi.
Tamam diyorum, Superb diyorum. Ya bunun Türkçesi yok mu diyorlar. Abi beni bir rahat bırakın. Süper B babacım bu araba, tamam mı? Skoda'nın Süper. O zaman Skoda diye okuyalım. Skoda'nın Süper B'sine baktım mesela. Birkaç tane arabaya baktım ve ya şimdi o tarafta da mild hibritler var, hibritler var ve şunu gördüm sende, dedin ki ya karar veremedim. Her arabayla ilgili bir sürü forumlara bir sürü bir şey yazmışlar dedin. Doğru mu abi?
Evet.
Yani bugün baktığında açıkçası sen iş için kullandığından dolayı istiyorsun ki marşa basınca gitsin araba. Çünkü yeri geliyor sabah 5'te yola çıkıyorsun, gecenin 4'ünde geri dönüyorsun.
Tabii yeri geliyor 12 saat direksiyon sallıyoruz. Bana arıza vermeyecek araba.
Tabii sana arıza vermeyecek bir otomobil lazım. Ondan dolayı da Japon grubu otomobilleri daha çok tercih ediyorsun kısa süreçte.
Hı hı.
Tabii Alman markalarında çok güzel arabaları var. Mesela ben sana daha önce de A4 al demiştim. 2 litre dizel hatırlarsan abi.
Evet. Üretilseydi alacaktım.
Evet yani şu an mesela senin bandına da aslında üretilse satılmış olacaktı. Çok da keyifle binerdin o arabaya.
Evet.
Ama tabii işte şirket arabası olduğu için malum sıfırının olması lazım.
Hı hı.
Öyle satın alman lazım. Bugün baktığımız zaman piyasadaki birçok hibrit otomobilde bir sürü kronik problem bulunurken Toyota'da çok basit kronik problemler var. Olan yerlerdeki kronik problemleri de Toyota kendi çözmüş zaten.
Evet.
Ve garanti süresi de uzun. Tamam evet motor çok performanslı bir motor değil. İşte hibrit sistem çok dallı budaklı değil. Ama şunu görüyoruz. Yüksek kilometrelerde böyle bir otomobili kullandığında gerçekten de neredeyse servis maliyetleri dışında maliyetsiz bir otomobil kullanmış ve daha az yakıt tüketmiş oluyorsun.
Evet.
Bu amaca kesinlikle hizmet edebildiğini söyleyebilir miyiz abi bu arabanın?
Tam olarak bunun için. Yani başım ağrımasın, ekonomik olsun, beni yormasın, kullanayım, bitsin.
Devam edeyim gitsin diyorsun.
Aynen.
Tam olarak onun arabası Toyota'nın CHR'ı ve işte bu 1.8 litrelik hibrit motorlu otomobilleri. Abi bu video için sana çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok güzel bir tecrübe videosu oldu. Bu videoda stoğumuzda, koleksiyonumuzda bulunsun.
Benim için de.
Hem 1.8 litre hibrit otomobil almak isteyenler hem başka hibrit otomobillere de bakanlar için güzel bir alternatif olduğunu, bu motor ve bu hibrit sistemin, bu şanzımanın yıllardır üretilmesinin sorunsuzluk gibi bir sebebinin olduğunu ve her hibritin sorunsuz olmadığını bu videoda bir kez daha söylemek istedim. Marka taraftarlığım hiçbir zaman yoktur zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu otomobilde de marka taraftarlığım yok. Ama olanı da olduğu gibi söylemek zaten bizim vazifemiz. O zaman kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Rüstem abi çok teşekkür ederim tekrar.
Yeni aracımla görüşmek üzere.
Yeni aracında görüşmek üzere. Bakalım ne alacağız abi sana.
Bakalım.
Bakacağız birlikte. Görüşürüz.
Hoşça kalın.